Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Avrupa'daki ülkelerde sokaklarda hayvan olmamasını örnek göstererek yaptığı açıklamalara kişisel sosyal medya hesabından tepki gösteren ve bu paylaşımından kısa bir süre sonra kanal yönetimi tarafından zorunlu izne çıkarılan Now TV ana haber sunucusu Gülbin Tosun hakkında yazılı açıklama yaptı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin resmi sosyal medya hesabından Mansur Yavaş imzasıyla yapılan açıklamada bu iddialar tamamen yanlış ve asılsızdır ifadeleri kullanıldı. Now TV ana haber sunucusu Gülbin Tosun, geçtiğimiz günlerde X hesabından Mansur Yavaş'ı etiketleyerek "Başkan, siz sokakta köpek olmaz biz bakarız derken hapsettiğiniz ve önlerinde suyu bile olmayan canlıları mı kastettiniz? Ne diyeyim, bir bardak suya muhtaç olun o zaman" diye yazmıştı. Gülbin Tosun ardından yaptığı paylaşımda "Vay be, ülkenin geldiği hale bak, konuşan ya içeri alınıyor ya da işinden ediliyor. Muhteşem, havai fişekleri sona saklayın" sözlerini kaydetmişti. Gülbin Tosun bu paylaşımından kısa bir süre sonra kanal yönetimi tarafından zorunlu izne çıkarıldı. Tosun'un Mansur Yavaş'a yönelik açıklamaları nedeniyle işine son verildiği iddiası ülke gündeminde bomba etkisi yarattı. Mansur Yavaş konuya ilişkin sessizliğini bozdu. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin resmi sosyal medya hesabından Mansur Yavaş imzasıyla açıklama yapıldı. Paylaşılan açıklamada bu iddialar tamamen yanlış ve asılsızdır ifadeleri kullanıldı. Açıklamanın tamamı şöyle. Son günlerde sosyal medya ve basın organlarında Now TV ana haber sunucusu Gülbin Tosun'un süresiz ve zorunlu izne çıkarılması ile ilgili şahsım üzerinden bazı spekülasyonlar yapılmaktadır. Konuya ilişkin olarak Gülbin Tosun'un süresiz ve zorunlu izne çıkarılmasındaki nedenin şahsıma yönelik yaptığı açıklamalara tepki göstermem olduğu yönünde yanıltıcı bir algı oluşturulmuştur. Bu iddialar tamamen yanlış ve asılsızdır. Asıl nedenin şahsın şahsi sosyal medya hesaplarında kullandığı küfürlü ve hakaret içeren ifadeler ve bu durumun Now TV kanal yönetimi tarafından etik standartları açısından kabul edilemez bulunması olduğunu düşünüyoruz. Bu karar tamamen kanal yönetiminin iç disiplin prosedürleriyle ilgilidir ve benimle herhangi bir ilişkisi bulunmamaktadır. Kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi ve spekülasyonların önlenmesi adına bu durumun benim açıklamalarımla veya kişisel düşüncelerimle herhangi bir ilişkisi olmadığını açıkça ifade eder, saygılarımı sunarım.